Bu ten sen imzalı olsun. Bu beden sana doysun. Ruhum sende kaybolsun. Ve sen benim ol bu gece. Güz yaprakları karışır içime. İçimdeki sen en güzel hece. Duymak istediğim son sessiz sen. Ve sen benim ol bu gece. Ayna tutulmuş bitap beden. O benlik beni sevenden. Son çıkışta senden. Ve sen benim ol bu gece. Tendeki yumuşaklığın, zihindeki ilhamın, sendeki benim ve sen benim ol bu gece. Gökyüzüme yıldız, karanlığıma parıltı, bulutuma yağmur ve sen benim ol bu gece.